Yani birazcık dedim şu an
Seni kim çağırdı?
birazcık söyleyeceğim bir dakika. Birazcık dedim düşünmek istiyorum. Hani şu an dedim Aynur evet bir yolda değiliz. Kötü bir durumdayız hatta dedim. Ama doğru olmaz. Ki ekstra da benim hala sana karşı bir duygularım var. Seni başkası çağırsa da.
A, çıkmadın sen. Tam çıkmadıysan ben çıkıyorum şimdi. Ay sen uğraşamam.
Dur.
Ay dur dediğimde duracaksın şu an.
Hayır bir dur, bir şey konuşuyorum Aynur. Dur. Ay bir şey açıklayayım, açıklayayım kendim.
Çekil, daraldım. Çekil ya şuradan. Sen o odadan nasıl çıkmıyorsun pardon?
Aynur bir durur musun? Aynur'cum bir oturur musun?
Ben senin Aynur'cum falan değilim.
Konuşacağım. Tamam otur.
Ne?
Sakince bir otur konuşalım. O da bitsin.
İs- Duymak istemiyorum. Sen de, sen benden beklediğin şeyi şu anda kendin yapmamışsın.
Tamam söyler misin? Ben ne dedim? Hayır senden bek...
Bana demedin mi kırmızı odaya girme çık diye.
Çünkü yanlış anlaşıldım evde de. Anladın mı?
Ne yanlış anlaşılması?
İşte konuşmam. Rümeysa da mesela o hali ve tavrı hoş değildi. Ben zaten diyorum bunu. Aynur'dan başka hoşlandım yok.
Teşekkürler.
Durur musun? Bir kendime açıklayayım.
Hmm.
Lütfen. Tam lütfen.
Aynen canım.
Lütfen.
Aynen tamam hadi.
Lütfen. Otur. Şu dakikayı dolduralım git.
Benim dakika doldurma gibi bir amacım yok. Sen bol bol dakika doldur burada.
Hayır özür.
Ben
Aynur. Anladın mı? Gerçekten.
bak.
Bak lütfen bunu bana yapma şu an.
Ve sana yapacağım tabii.
Zaten sinirliyim.
Dedi durmuşsun, ekrana verilmedi, bir şey olmadı. Ee, iyi bari şey ben kahve, çay kahve getirseydim sana.
Asla. Ben bak herkese söylerim. Ona da söyledim. Anladın mı?
Ne kim kim?
Ben Gizem bir dur.
Gizem mi seni çağırdı?
Evet.